Derken kuru kuruya nasıl yiyecek?
Ne, ne, nerede bırak tereyağını balını baba Allah'ın kurban sana. Vallahi billahi ya. Helal.
Başkanım hoş geldin.
Şimdi biz bu sizin bu ekmeğinize nasılsın?
Hoş geldiniz. Eyvallah hocam.
Sizin bu ekmeğinize biz tabii çocukken köyde
Ya eleşim mi
Ama
e, tamam.
başkanım?
Karadeniz ekmeği ismi.
Hayır hayır. Köyde mesela bu ekmek geldiği zaman bizdeki adı neydi biliyor musun bak.
Arkadaşlar.
Adı neydi bunun? Çok güzel hoşuma gitti. Cici mama.
Cici mama.
Cici mama yani. Çocuk söyledi.
Yokluk değil mi başkanım?
Eyvallah.
Hayır.
Cici mama neden diyorlar hani?
Ya iyi yani şey cici yani şey, evde kanak fırında ekmek yapılıyor ya ev hamuru falan.
İyi yani. Tabii. Cici mama, cici mama getir baba.
Bu, bu beyaz un böyle cici mama geldi. Cici mamayı kopar ye.
Tabii. Cici mama.
Böyle.
Afiyet olsun.
Allah razı olsun.
Bak Mehmet abime.
Bölüşelim.
Allah razı olsun. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar.
Ne var ya?
Vallahi artık böldük yani. Paylaşacaksınız onu.
Afiyet olsun.
Hakkını helal et.
Evet.
Var hoş oldu.